Aramakla bulunmaz ama bulanlar hep arayanlardır diye bir söz var. Yazarlık sizin için bir arama işi mi?
Tabii ki yani bir şeyi mesele ettiğinizde o soruna dair, o meseleye dair bir arayışa girişiyorsunuz.
Hı hı.
Ama bir cevap bulmak her zaman mümkün değil.
Hı hı.
Yani çünkü sanat size cevap vermez.
Evet.
Felsefe de size cevap vermez. Size sadece bir şeylerin yolunda olmadığını işaret eder.
Hı hı. Evet.
Sanatın görevi, Tarkovski kendi kitabının adına zamanı mühürlemek diyor.
Evet.
Sanatın yaptığı şey de budur. Zamanı mühürler. Bizi ya yavaşlatır ya durdurur. Bizim bir şeyleri fark etmemizi sağlar.
Evet.
Sanat illa bir şey yapacak. Yani bize bir şey anlatmak zorunda değil.
Hı hı.
Bizi etkileyecek, bu dünyada bir şeylerin garip olduğunu, yolunda gitmediğini fark ettirecek.
Evet.
Böyle yani mutlaka bir arayışa iter bizi sanat.
Evet.
O sezgi yoluyla yaptırır. Ya burada bir şeyler yolunda değil dediğimiz anda biz artık o yolunda olmayan şeyin ne olduğunu bulmaya, aramaya çalışırız.
Evet.
Böyle.
Araya araya tamir eder insanı. Öyle diyebilir miyiz hocam?
Yani tamir mi eder, daha çok mu yaralar bilemeyiz.
Evet.
Yani sanat bizi yani ruhumuzda tabii ki bir karşılığı olacak ama yaşam anlamında bizi biraz sarsacaktır, etkileyecektir.
Ya sarsması da aslında insanı kendine getirmesidir ya da yaralaması da aslında insanı tamir etmesidir.
Tabii tabii, yani böyle. Sanat bize ne yaptığını bazen bilemeyiz.
Evet.
Yani Mark Twain'in bir sözü var. Diyor ki elmayı yersin ama elmanın sana ne yaptığını bilmezsin diyor.
Evet.
Biz de sanata bir şekilde maruz kalırız. İşte şiirler okuruz, filmler izleriz, bir resmi izleriz, işte bir şeyler yaparız.
Hı hı. Evet.
Ama bunların bizde uyandırdığı ya da yaptığı şeyi fark etmemiz zaman alabilir.
Evet.
Bir kitabı okursunuz, o kitabın sizde uyandırdığı etkiyi yıllar sonra fark edebilirsiniz.
Evet. Size ilham olan şeyler nedir hocam?
İlham, Ali Hocam der ki ilham çalışmaktır.
Hı hı.
Yani ben ilham geldi yazdım, işte ilham geldi böyle bir yazar, şair havasına girmek, bunlar bana çok doğru gelmiyor.
Hı hı.
Biz yaşıyoruz ve yaşadığımız şeylerden etkileniyoruz. Dolayısıyla bizi tetikleyen şeyler oluyor ya da olmuyor.
Evet.
Fakat sanatçının farkı şudur ki herkesin baktığı şeyde başka bir şey görmek ya da herkesin baktığı yönden başka bir açıda bakabilmek sanatçı olmanın getirdiği bir şey.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla sanatçının tanımı da burada oturmuş olur sanırım.
Evet.